Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine yaklaşık on üç on dört kilometre mesafede Bostancı köyündeyiz. Sizlere Bostancı köyünde çok güzel, masrafsız bir iki katlı köyü tanıtımı yapacağım. Bostancı köyümüz Gönen Bandırma yoluna yedi kilometre mesafede, Gönen şehir merkezine yaklaşık on üç on dört kilometre mesafede oldukça büyük, güzel bir köyümüz. Biz burada beş yüz metre arsa içinde iki katlı bir betonarme evin tanıtımına geldik. Alt katımız altmış üç metrekare, ikinci katımız yüz kırk metrekare. Yani toplamda yüz altmış yüz altmış üç metrekare bizim evimizin alanı var değerli izleyicilerimiz. Şöyle dilerseniz önce etraftan bir bakalım. Daha sonra evimizin alt katından başlayıp ikinci kata çıkıp tanıtımımızı yapacağız. İzleyicilerimiz, yolumuz parke taş, köyümüzün en hakim noktasında bizim evimiz. Drone çekimlerini sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Betonarme montalaması yapılmış. Isınma sistemi, kat kaloriferimiz mevcut, kazanımız var değerli izleyiciler. Arsamız toplam beş yüz metrekare, sınırları görmüş olduğunuz köşeden başlıyor. Etrafı komple tel çitle çevrili. Böyle aşağıya doğru devam ediyor. Şimdi bahçe alanımıza girip oradan alt katı tanıtımı yapacağım. Daha sonra ikinci kata çıkıp ikinci kattan tanıtımımızı yapacağız. Evet, bizim köyümüzün iç yoluna olan cephesi burada böyle bitiyor. Bizim bahçe alanımız da burası. Evimiz de burası değerli izleyicilerimiz. Buradan araç için veya bahçeye giriş için oradan bir yer bırakılmış. Alt kat boş, kullanılmıyor. Mal sahibimizin eşyaları var. Bahçe alanımız biraz otlu. Ee, onları biçtirecek mal sahibi. Çekimden önce konuştuğumuzda bize her şeyini yaptıracağını söyledi. Evet, alt katın girişi buradan. Biraz burada e, mal sahibinin eşyaları var. Burada girişte Amerikan tarzı mutfağımız var. Yerlerimiz laminat parke. Burası satıldığı takdirde mal sahibi bütün eşyalarını alacak, eşya bırakmayacak. Alt katta Amerikan tarzı mutfağımız artı iki odamız mevcut burada.
Özellikle büyük yere isteyen müşterilerimiz için yerimiz güzel. Buranın eksisi badanası yapılmamış değerli izleyicilerimiz. Şöyle göstereyim. Yine burada banyomuz, lavabomuz mevcut. Evet, görüyorsunuz. Şimdi ikinci kata çıkalım. Alt katımız altmış üç metrekare. Özellikle onu da tekrar belirtiyorum. Üst katımızda yüz, yüz kırk metrekare, yani toplamda iki yüz iki yüz üç metrekare. Evet, evimizin montalaması yapılmış. Burası da bizim bahçe alanımız. Oldukça yeterli. Evet, burada da mal sahibimiz organik çilek yetiştiriyor. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz. Şimdi ikinci kata çıkmadan önce bizim burada yan tarafta yer sahibimiz evin ısınması için, ısınma sistemi için kazan koymuş. Isınma sistemi kazanlı. Onu da sizlere göstereyim. Yani dilerseniz kazanla ısınabilirsiniz. Eğer dilerseniz şimdiki yeni yapılarda ısıtma sistemleri elektrikli. O şekilde de kullanabilirsiniz. Evimizin ısınması alttan ısıtmalı. İkinci kata çıkışımız buradan. Şöyle ben ikinci kata gireceğim şimdi. Evet, giriş buradan. İkinci katın badanası yapılmış. Her şey hazır şekilde. Girişte hemen sağ tarafta burada bir odamız mevcut. Evet, sağ taraftaki odamız. Yine sol tarafta burada bir odamız mevcut. Devam ettiğimizde sağ tarafımızda burada banyomuz, lavabomuz mevcut. Evet, şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Duşakabinimiz.
Yine bizim banyomuzun bitiminde yine burada bir odamız mevcut. Yatak odamız. Buradan da yan tarafa bakan odamızın penceresi değerli izleyicilerimiz. Evimizin ikinci katı mutfağı çok büyük. Şimdi göreceğiz. Isınma sistemi yerden ısıtmalı. Yerden ısınmalı. Burası da bizim evimizin mutfağı, oldukça büyük. Toplam kırk kırk beş metrekare mutfağımız. Evet, görüyorsunuz. Yazları en çok vakit geçirilecek yer evimizin mutfağı ve balkonu. Varsa verandası değerli izleyicilerimiz. Her şey yeni. Yine buradan mutfağımızdan bizim manzaramız. Çok güzel bir esinti var bu köyde. Burası da evimizin verandası değerli izleyicilerimiz. Özellikle burasını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Sabahları burada kahvaltınızı yapabilirsiniz. Akşamları akşam yemeğini yiyebilirsiniz burada. Köyümüz de büyük bir köy. Videomuzun başında belirttiğim gibi küçük bir köy değil. Köyde marketi, kahvehaneleri, her şey mevcut. Ulaşım sorunumuz yok köyümüzün. Evimiz köyümüzün tam hakim noktasında. Yollarımız, köyümüzün yolları parke taş. Biz buraya çekime gelirken köyün asfaltının genişlemesi yapılıyor değerli izleyiciler. Onu da belirteyim. Asfalt çalışmaları devam ediyor. Hatta şöyle yaklaştırayım. Kepçeler buraya kadar geldiler. Köyümüzün girişine kadar. Köyümüze kadar geniş bir yol yapılacak. Bu köyden devam ettiğimizde yedi sekiz kilometre sonra da Çanakkale Bursa yoluna çıkıyor değerli izleyicilerimiz. Deniz de yakın köye. Onu da özellikle belirteyim.
Evet, evimiz bu şekilde. Üst katı hazır, oturulabilir durumda. Eşyanızı alıp gelip üst katta oturabilirsiniz. Alt kata badana yapılması gerekiyor. Badana yapıldıktan sonra alt katta da dilerseniz rahatlıkla oturabilirsiniz. Evet, değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, evimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Yine her zamanki gibi videonun sonunda tekrar belirtmek istiyorum. Yerimize müşteri çıktığında biz mal sahibiyle beraber pazarlığımızı yapacağız. Saklı gizli pazarlığımız olmadı bugüne kadar. Bugünden sonra zaten olmayacak. Onu da özellikle belirtiyorum. Daha önceki bizim müşterilere verdiklerimizde de hep aynı şekilde yaptık. Alıcıyla satıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımız bu şekilde. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.